Arkadaşlar hoş geldiniz. Hepinize selamlar. Beğeniye bastığınız için sağ olun, teşekkür ederim. YouTube dışında sunmuş olduğum eğitim hizmetleri var. Ayrıcalıklı Telegram, arz botu ve TradingView eğitimiyle ilgili bilgi almak için YouTube'da yaptığım herhangi bir yayının daha fazla bölümüne tıklayın. Burada vaktiniz varsa 22 dakikalık video var. Burada detaylı anlattım. Bunu izleyebilirsiniz. Haricinde sorunuz için WhatsApp iletişim numaram mevcut. Burada tıklayarak direkt WhatsApp'tan konularla ilgili soru sorabilirsin. Ayrıcalıklı Telegram kanalı için TradingView eğitimi videosu al. Ayrıcalıklı Telegram'a hemen katıl. TradingView eğitim videosunu Telegram'da paylaşıyorum. Telegram'a özel videolar ekliyorum. Kendim için seçtiğim 50x, 100x ve üzeri çok yüksek potansiyel gördüğüm 70'ten fazla coin'i ve listesini bu Telegram'da paylaşıyorum. Bu paritelerde all time high görme potansiyeli vardır ve arz enflasyonu yok bu işlerde, özel seçtim. Haricinde buraya katılmak için kaç aydan katılmak istersen onu seç. Genelde 4 ay ve üzeri talep görmekte. Ayı seç. Ayı seçtikten sonra buradaki IBAN numarama ödemeyi açıklamaya TradingView eğitimi videosu olacak şekilde yaz. Ödemeyi gönder. Ödemeyi gönderdikten sonra WhatsApp'tan veya mail adresime fatura bilgilerini ilet. Faturası kesilecektir. Akabinde arz botu için de arkadaşlar yine TradingView eğitimi videosu al. Arz botuna hemen eriş. İstersen 10.000 kripto paranın arz basım bilgilendirmesini al. İstersen sadece tuttuklarının arz basımı bilgilendirmesini alırsın. Bu eğitimde 20 dakikalık TradingView eğitim videosunu Telegram'da paylaşıyorum. Buraya da katılmak için burada ayı seç. Ayı seçtikten sonra ödemeyi yap. Ödemeye TradingView eğitimi videosu yaz. Ödemeyi gönder. Ödemeyi gönderdikten sonra WhatsApp'tan veya mail adresime fatura bilgilerini ilet. Benden dönüş bekle. Haricinde arkadaşlar kapsamlı online TradingView eğitimi ile ilgili de burada detaylar var. WhatsApp'tan harici sorunuzu sorabilirsiniz.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Popüler kripto para Sui'yi inceleyeceğiz. Arz bilgisi, market cap'i, teknik değerler. Bir de artık hangi seviyeye gelirse market cap'i ne olacak? Makul mü değil mi? Buna da bakalım bu videoda. Sui popüler Layer 1, çok popüler işte yeni Solana olacak deniyor piyasada. Saat 19.20, tarih 1.05.2025, günlerden Perşembe günü. Herkese iyi akşamlar. Öncelikle Sui'nin CoinGecko, CoinMarketCap ve Binance'ten teknik bilgilerine bakalım. CoinGecko'da Sui'nin maksimum arzı 10 milyar, toplam arzı 10 milyar, aktif supply'ı 3 milyar 338 milyon 327 bin 17 adet Sui aktif dolaşımda. FDV'si 37.1 milyar dolar. FDV cidden yüksek. 12.3 milyar dolar şu an market cap'i var. Fiyatı 3.71. Sui'nin 24 saatlik getirisi %9.9, bir haftalık getiri %16.9, 14 günde %78, 30 günde %52, bir yılda %236'lık bir getiri sağlamış Sui. Arkadaşlar piyasa değerine bastığınızda bu paritenin hangi tarihte ne kadar market cap'e çıktığını böyle görebilirsiniz. Fiyata bastığınızda da price hangi tarihte kaç fiyata çıkmış bu görülebilir. Buradan 1 yıl, 3 ay, 1 ay şeklinde değiştirebilirsiniz. Geçmiş verilere bastığınızda da Sui'nin hangi tarihte ne kadar market cap, ne kadar hacme ulaştı, kapanış açılış fiyatları bu şekilde burada yazar. Tarih olarak burada bir arz bilgisi eksik, onu koymuyorlar maalesef. Akabinde piyasalara bastığınızda Sui'nin hangi borsalarda olduğunu görebilirsiniz. Bu kısma bastığınızda sizi direkt tahtaya götürür. Şu kısma bastığınızda 24 saatlikte en yüksek hacim gelir. Yine tıkladığınızda en düşük hacimden en yüksek hacime doğru götürür sizi. Ekibin burada bilgileri mevcuttur. Made in USA, yani Sui projesi bir ABD menşeli projedir. Layer 1 yani kendi blockchain'i, kendi blok zinciri var. Sui bir coin'dir. Kendi blockchain'i, kendi blok zinciri olduğu için. Evet, bir de Coin Market Cap'ten bakalım teknik değerlerine. Burada bir değişiklik var mı? Yok. Maksimum toplam 10 milyar, aktif 3.33 milyar arz bilgisi.
Burada problem yok. Binance'den bakalım. SUI Market Cap sıralamasında 12. sırada. Arkadaşlar, Sui'nin bir dakika. Evet, arzında şey yok. Binance'de de aynı güncel arz bilgisi. Sui'nin tepesi Binance'de 2025 1. ayın 6'sında geldi. TL bazlı 205.94 TR'yi test etti. Dolar bazlı 5.35 dolar görüldü. 2025 1. ayın 6'sı. Dip seviyede arkadaşlar Historical Low, yani all time low, tüm zamanların en düşüğü 2023 10. ayın 19'unda gelmiş 36 cent. TL bazlı da 14.02 TR'ye. Yani Sui'nin all time high seviyesi 5.35 dolar. Dip seviyesi 0.36 dolar, yani 36 cent dibi. Tarihleri belirttik. Arzlar bu şekilde. Sui nedir? Sui merkezi olmayan bir kripto para birimidir. Sui özel ve güvenli bir blok zinciri platformu olan Sui Blockchain üzerinde çalışır. Bu blok zinciri akıllı sözleşmeleri ve dağıtılmış uygulamaları destekleyerek hızlı ve güvenli işlemleri mümkün kılar. Sui'nin temel amacı günlük yaşamın kolaylaştırılması için finansal işlemleri hızlandırmak ve maliyetleri düşürmektir. Ayrıca Sui ile kullanıcılar arasında direkt olarak işlem yapabilme ve veri paylaşımı gibi farklı kullanım senaryoları da mümkündür. Sui'nin CEO'su ekranda. Ortadaki beyefendi, sakallı olan arkadaşlar. Bu beyefendinin adı, bakalım hemen, Gregorios Siourounis ismindeki beyefendi. Ortadaki isim Sui'nin CEO'su, patronu. Bu beyefendi arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Sui'nin CEO'su. Bu beyefendi. Evet. Yani güzel. Evet. Yani CEO bayağı bir kalıplıymış arkadaşlar. Yani şey bir beyefendi böyle cüsseli bir beyefendiymiş. Evet yani hayırlı olsun. Şimdi Twitter hesabına bakalım Sui'nin.
Birazdan teknik değerlere geçeriz. Sui çok popüler bir kripto para bu arada. Ya popülaritesi çok yüksek. Ya bu kadar yüksek popülariteyi kazanmak kolay değil. Ya popülarite bakımından şu an en popüler işlerden bir tanesi. Yani bu reklam işini bu adamlar başardı. Tebrik etmek lazım. Öyle ya da böyle. Popülariteyi kazandılar. Popülariteyi kazanan parayı da genelde kazanıyor. Evet, beklettim. Kusura bakmayın. Şimdi Sui'nin Twitter hesabı bu şekilde. Arkadaşlar 1 milyon takipçileri var. Sui'nin tekniğine bakalım. Sui teknikte ne yapmış? Sui'nin teknik görünümü de bu şekilde. Şöyle bir günlükte bakalım bu ne zaman çıkış yapmış. Sui 3 Mayıs 2023 0.096 seviyesinden çıkmış arkadaşlar. Oradan bir 2 dolara gitmiş. Oradan şöyle bir 39'lara düşmüş. Oradan bir 2.10, 2.17 görülmüş. 2.17'den bir 47 saate düşmüş bu. Oradan all time high yaptı. 5.38 bandı. Oradan da işte bu süreçte Sui 1 nokta kaça kadar düşmüş bakalım. 1.72'ye kadar düştü. İşte burada da bir Bitcoin gibi güzel bir yükseliş kaydetti. Bitcoin korelasyonu yüksek gözüküyor bu partinin, çok enteresan. Pek altcoin'lerde Bitcoin korelasyonu bulamayız ama Sui'de korelasyon var. İyi mi kötü mü? İyi yani Bitcoin korelasyonu, bakın şöyle korelasyon eşit paralel hareket etmesi. Bakın Sui'nin grafiği, bakın bu da Bitcoin, görüyor musunuz? Bak şuraya dikkat edin arkadaşlar, bu Bitcoin'in grafiği. Görüyorsunuz şu an. Bir de Sui'yi açalım bakın. Benzerliği görüyor musunuz? İşte korelasyon. İyi yani. Sui Bitcoin'i takip etmiş. Fiyat performansı anlamında.
Sui Layer 1'dır. Popülaritesi çok yüksek. Farklı söylenecek bir şey yok. Yani popülaritesi bakımından çok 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 yüksek popülariteye sahip. Sui Sol olur mu olamaz mı? Şimdi bakın bunun 12 milyar dolar cap'i var. Şöyle bir ona bir bakalım. Sol'un teknik değerleri farklı, arz değerleri farklı, Sui farklı. Yani bunu kıyaslarken bunu işin içine katmanız lazım. Sui'nin şu an market cap'i 12.3 milyar dolar. Bu düşük bir cap değil arkadaşlar. AVAX'ın cap'inden daha fazla bir cap'i var. Yani fiyatın düşük olması bunun çok gidebileceği anlamına asla gelmez. Burada cap'i baz almanız gerekir. Şimdi Sui'nin buradan 10 kat yapması için 123 milyar dolar market cap'e çıkması lazım. Yani bakın bu piyasa 3 yıl bekletir, 1,5-2 ay gider. Hani bu çok da böyle aylarca yıllarca sürecek bir fiyat performansı beklememek lazım. Bizim piyasada döngüler var. Altcoin rallisi geldiği zaman gidemeyecek işler gidiyor. İşte alırız, işte çok şöyle olur böyle olur. Yok hayır. 1,5-2 ay piyasa gidecek, ondan sonra iptal. Arkadaşlar 3 yıl daha bekle yani çok da böyle bir ya proje bazında projelere çok anlam ve değer yüklemeye bence gerek yok. Abartmaya, şişirmeye de gerek yok. Piyasada bazı işler maalesef çok fazla şişiriliyor. Sui 12.4 milyar dolar cap'e geldi. Şimdi Sol'la kıyaslanıyor. Sol'la kıyaslandığı Sol 78 milyar dolar cap'te. 12 çarpı 5 desek, 6 desek 6 kat yaptığında 72 milyar dolar cap'e gelecek Sui. Yani şu piyasa giderse bir iki ay falan gider. Ondan sonrası iptal zaten. Proje bazlı çok bakmamak lazım bu işlere. Bu fiyatın ucuz olması bunun çok gideceği anlamına asla gelmez. Marketi baz alın. Beklentinizi market cap'le çarpın. Sui 37 dolar olduğunda 10 kat yapacak ve market cap'i bakalım tekrar. 12.385 çarpı 10. 123 milyar dolar market değeri çıktığında 10 kat yapıyor arkadaşlar. Evet. Köşeyi döneceğimiz parte bu mu? Erdem. Değil. O parte bu parte değil. <laughs> Çok gidebilir olabilir. 10 katta 123 milyar dolar cap'e çıkıyor. <clears throat> Arkadaşlar. İşte burada şey var. XRP'nin cap'i 131 milyar dolar.
Sol'la Sui'nin arz bilgileri farklı. Kıyaslamamak lazım. Şu fiyatın az olması bunun çok gideceği anlamına asla gelmez. Çok gereğinden fazla anlam yüklemeye gerek yok bence birçok partiye. Şurada gidecekse piyasa 1,5-2 ay gidecek. Ondan sonrası iptal zaten. Yemişim projesini. Evet, benim düşüncem tabii bu. Onun dışında işte CEO'yu da gösterdik arkadaşlar. Yani tablo budur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.